Geliyor mu lan?
Geliyorum, geliyorum. Doğru katta mıyız diye bakayım dedim. Biznis.
Aa, o da burası.
Burası mı? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya?
Ne oldu lan? Korkayım mı?
<laughs> Yoksa ne korkması ya? Plan falan yapmayacağız mı?
Oğlum gevşek gevşek konuşma, ne planı ya? Bam güm dalacak işte.
Oha.
Bana bak. Sen kartı okutacaksın. Ben arabayla içeri dalacağım. Onlar davay davay oh my god demeye kalmadan ben ortağımı alıp çıkacağım, tamam mı? Rahat ol. Rahat ol. Yüzünü değiştir oğlum, rahat ol.
Yok. Kart.
Burada. Hadi koçum.
Hazır mısın? Davay davay.
Housekeeping.
Hop! Temizlik istemiyoruz.
Ama biz istiyoruz. İndirin bakayım silahları. İndir, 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 indir. İndirin lan silahları. İndirin silahları. Alo. Kime diyorum? Şerefime namusuma sıkarım. İndirin lan!
Опустите оружие.
Ha şöyle. Aferin. İvan kardeş. Kusura bakma böyle destursuz girdik ama. Evet. Sizde bir. Aman. İki. Yok lan. Üç, üç. Üç tane amanatımız var. Onları alıp gidecek. Sarı olan. Gel bakayım yanıma.
Hemen abi. Abi.
Önce saat.
Sen bize Kuzey'i teslim et. Saat işi kolay.
Kuzey diye birini tanımıyorum. Saati ver, çocuğu al git.
<laughs> Kuzey'i sana yem mi edeceğim babuş? Kuzey nerede?
Tanımıyorum dedim ya.
Lan çocuk mu kandırıyorsun sen? Bana bak, bu iş çok uzadı. Benim kafamın tasını attırma.
Doğru söylüyor. Kuzey burada değil. 3208 nolu odada Murat'la birlikte tutuyor onları Kartal.
Bacım sen ne diyorsun ya? Allah için bu otelde kaç tane rehine odası var ya?
Ne olacak şimdi? Saat nerede? Nerede saat? Hiçbiriniz buradan sağ çıkamazsınız.
Durun.
İsterseniz şu anda buna bir son verebiliriz. İvan, sen bizi sevdiklerimizi ver, biz de sana saat verelim. Ne dersin?